Aşırı hız yine felaketi getirdi. Kontrolden çıkan araç bariyerlere girdi, hurdaya döndü. on yedi yaşındaki ehliyetsiz sürücü hızın kurbanı oldu.
Aracın içerisinden fırladı. Ee, en son havada gördük.
Feci kaza İstanbul Kadıköy'de meydana geldi. D yüz karayolunda lüks bir araç aşırı hızlıydı. Sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti, bariyerlere çarptı.
Kadıköy yönünden Bostancı yönüne doğru ilerliyordum. Arkadan bayağı bir selektör atmaya başladı. Biz yol verdik. Aradan zaten iki yüz üç yüz metre sonra kendini burada buldu.
Müthiş derecede bir hızlıydı. O muhtemelen yola geçecekti, kurtaramadı. Kurtaramadığı için çarptı buraya. Durum bundan ibaret, çok anlık oldu.
Kazanın şiddeti aracın halinden de belliydi. Parçalara ayrılmış, hurdaya dönmüştü. Sürücüsü ise kullanılamaz hale gelen o aracın camından fırladı. Havada takla attı, ağır yaralandı. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince hastaneye kaldırıldı. Ancak tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti.
Bir anda böyle bar-, yani o duramadı herhalde. Bariyerin ön tarafına vurdu. Çocuk arabadan fırlayınca böyle olduğu yere düştü. İlk müdahaleyi yapmaya çalıştım ama yapamadım.
Kaza haberini duyan yakınları da oradaydı. Acı ve gözyaşı birbirine karıştı.